Bir zamanlar Karlar Ülkesi adında büyüleyici bir krallık vardı. Burası parlak beyaz karlarla örtülü dağları, donmuş gölleri ve kışın sihrini taşıyan halkıyla tanınırdı. Krallığın tahtında buz ve karı kontrol etme yeteneğiyle bilinen Kraliçe Elsa ve onun cesur, sevgi dolu kardeşi Prenses Anna otururdu. Ancak huzur dolu bu krallığın üzerine bir gölge düşmek üzereydi. Karlar Ülkesi uzun süredir komşu krallıklarla barış içinde yaşıyordu. Ancak bir gün Güneş Krallığı'ndan gelen Prens Arvid krallığa elçi olarak gönderildi. Yakışıklı ve etkileyici bir adam olan Arvid, Elsa'nın dikkatini çekmeyi başardı. Elsa, Arvid'e karşı duyduğu duygularını kardeşi Anna ile paylaştı. Ancak Arvid'in gerçek niyeti krallığı ele geçirmekti. Arvid, Elsa'nın gücünden çekiniyor ve onu tahttan indirmek için bir plan yapıyordu. Bunun için Anna'yı hedef aldı. Anna'nın Elsa'nın gölgesinde kaldığını, halkın onu Elsa kadar sevmediğini söyleyerek genç prensesin aklını çelmeye çalıştı. Ancak Arvid'in oyunları bununla sınırlı değildi. Arvid, krallığın derinliklerinde saklı kadim bir büyü kitabının varlığını öğrenmişti. Bu kitap, Karlar Ülkesi'nin eski zamanlarında buz ve kar güçlerini arttırmak için kullanılmıştı. Ancak kitabın gücü kontrol edilemezdi ve yanlış ellerde büyük bir felakete yol açabilirdi. Arvid, Elsa'nın sırlarını araştırarak bu kitabın saklandığı buzdan odayı bulmayı başardı. Ancak kitabı ele geçirmek için Anna'ya ihtiyaç duyuyordu. Bir gece Arvid Anna'yı kandırarak Elsa'nın odasına götürdü. Anna, Elsa'nın halktan gizlediği bir sır taşıdığına inandırılmıştı. Elsa'nın gizli büyü kitabını bulduğunda bunun bir ihanetin başlangıcı olacağını bilmiyordu. Kitabı Arvid'e teslim etti ve bu krallığın başına gelecek büyük felaketin fitilini ateşledi. Arvid büyü kitabını kullanarak Karlar Ülkesi'ne sonsuz bir kar fırtınası getirdi. Elsa'nın gücü bu büyü karşısında etkisiz kalıyordu. Fırtına halkı evlerine mahkum etti ve krallığın tüm düzeni bozuldu. Elsa halkını korumak için gücünü zorladıkça daha da zayıflıyordu. Anna yaptığı hatanın farkına vardığında derin bir pişmanlık hissetti. Arvid'in niyetlerinin karanlık olduğunu anladığında Elsa'yı kurtarmak için bir plan yapmaya karar verdi. Kristoff, Sven ve Olaf'ın yardımıyla Elsa'nın hapsedildiği buzdan kaleye ulaştılar. Ancak Arvid onları durdurmak için güçlü bir buz muhafız ordusu yaratmıştı. Anna ve arkadaşları kadim buz mağarasında Elsa'nın gücünü geri getirebilecek bir tılsımı bulmak zorundaydılar. Mağara sadece cesaret ve dostlukla aşılabilecek tehlikelerle doluydu. Zıplayan buz sütunları, devasa bir buz ejderhası ve büyüyle donmuş bir labirent gibi engellerle karşılaştılar. Anna, tüm cesaretini toplayarak buz ejderhasıyla yüzleşti ve onun kalbindeki sihirli kristali çıkararak ejderhayı etkisiz hale getirdi. Bu kristal, Elsa'nın gücünü geri getirmek için gereken tılsımın bir parçasıydı. Anna, Kristoff ve Olaf, Elsa'yı kurtarıp tılsımı kullandıklarında Elsa'nın gücü eski ihtişamıyla geri döndü. Elsa büyü kitabının etkisini geri çevirmek ve Arvid'i yenmek için büyük bir mücadele verdi. Arvid, Elsa'nın gücüne karşı koyamayıp buzdan bir kafese hapsedildi.
Krallık kurtulduğunda Elsa, Anna'ya karşı duyduğu kırgınlığı dile getirdi. Ancak Anna, gözyaşları içinde Elsa'dan özür dileyerek ona olan sevgisini anlattı. Elsa bir süre düşündükten sonra, "Aile olmak demek hatalarımızı affetmek demektir," diyerek Anna'yı bağışladı. Krallıkta barış yeniden sağlandı. Elsa ve Anna birlik içinde halklarını yönetmeye devam ettiler. Bu macera onların sevgisinin ve bağlarının her türlü engelin üstesinden gelebileceğini gösterdi. Unutmayın, bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha birçok büyüleyici masalda görüşmek üzere.